Bu yeni yüzü hakikaten Boztepe'ye çok yakıştı. Harika bir görünüşü oldu. Tertemiz, pırıl pırıl, disiplin çok güzel. Bizler de elimizden geldiği kadar Ordu'nun doğal ürünlerini yaparak bu güzelliğe katkıda bulunuyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Bey'e bize sağladığı bu katkılardan, ordumuza sağladığı bu katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ordu Boztepe harikaymış. Görülesi ve gezilesi yerler gerçekten doğa harikası. Daha önce Sivas'tan biz başka şehirlere gitmiştik ama uzak hiç gerek yokmuş. Hem yakın hem görülmesi gereken yerler Ordu'daymış. Boztepe'ye de buraya da bayıldık. Araçla çıkmaya çalıştık ama teleferikte kolaylık sağlıyor. Güzel bir imkanı var. Herkese tavsiye ederim. Şu ortam çok müthiş yani. Sivas'tan gelip burayı görmek ayrıca çok güzel geldi bize. Deniz havası, ormanı, her şeyle mükemmel, tavsiye edilebilir yani. Gelip görmeye değer.
Tokat'tan geldim. Ordu'da yaşıyorum. Karadeniz doğasıyla harika bir yöre zaten. Çok güzel burası.
Vallahi çok güzel buldum. Çok şahane bir yer. Gezilecek, görülecek yer. Emeği geçenlere teşekkürler. Çok şahane bir yer.
Çok güzel, havalar çok güzel, kalabalık, millet neşeli burada. Manzara muhteşem, arkamızdaki manzara. Gayet güzel bulduk. Herkese de tavsiye ederiz buraya gelmelerini. Gayet güzel, gayet başarılı buluyorum bu yenilikleri. Gayet güzel.
Sivas'tan geliyorum. Çok güzel. Ee, Boztepe güzel. Güzel yatırımlar yapmışlar. Başarılı bir çevre düzenlemesi olmuş. İnşallah e, Sivas-Ordu yolunun açılmasıyla Sivas-Ordu daha yakınlaşacak. Yoğun olarak Sivaslıların Ordu'yu ziyaret edeceğini umuyorum. E, Ulaşım, teleferik çok harika. Günübirlik geldik. Çok güzel.